Bir kez daha günaydın, hadi şu gazeteleri görelim artık, gazeteler neler yazmış neler çizmiş. Dünden beri seçim analizleri yapılıyor ama seçim analizleri bugün gazetelere nasıl yansımış biraz onlara bakalım. Çünkü göreceksiniz ki analiz kadar en azından bir yandan da şiddetli bir takla atma yarışı başladı beklediğimiz gibi. O gün seçim akşamı başlamıştı zaten ama e, sonuçların gelmesiyle. Ama bugün e, biraz daha onun ete kemiğe bürünmüş halini göreceğiz. Bir yandan gerçekten anlamlandırma çalışması var. Hani ne oldu? 5 ay içinde %9 e, Türkiye genelinde %9 oy artırmak nasıl mümkün olabilir gibi e, bir anlamlandırma çabası var ki bence çok saygıdeğer bir çaba. Hakikaten anlamamız gerekiyor. Çünkü siyaset sosyolojisi açısından da anlamlandırmak gerekiyor bunu. Bakalım neler olmuş. Şu ana akım medyayla başlayalım. Hürriyet bugün sür manşetten 9 puanın 10 sırrı. Bu 9 lafını e, aklınızın bir kenarına yazın. Günaydın herkese bu arada. E, çok göreceğiz çünkü bugün okuduğumuz bütün gazetelerde neredeyse kıyısından köşesinden bir 9 lafı dokundurulmuş. Şimdi burada bir analiz var. E, Deniz Yapmış, sevgili Deniz Yerek Yapmış. 9 puanın 10 sırrı. AK Parti seçim başarısını hem MHP hem HDP'den oy çekerek hem de geçen seçimde sandığa gitmeyen vatandaşı geri getirerek kazandı. Peki bunu nasıl yaptı? İşte yanıtı. Hocam bir sigara yakalım. E, sigara sağlığa zararlıdır. En azından kamuya açık yerlerde içmiyoruz. Sonrası için e, karışmıyoruz. Herkes serbest tabii. Yayından sonra bakarız. Bir, MHP lideri Bahçeli'nin HDP'ye kapıyı tamamen kapatmasıyla AK Partisi formülünün imkansız hale gelmesi. Erdoğan'ın çözüm süreci buzdolabına kaldırıldı mesajının bu sürece destek vermeyenleri etkilemesi falan. TRT başta olmak üzere AK Parti'ye yakın medyanın geniş erişim sağlaması ve bazı devlet imkanları. Bu son derece önemli. Özellikle okudum bunu. Özellikle okudum. Çünkü TRT'de yapılan haksızlık bugüne kadar hiç yapılmadı. Geçmişte de hatırlıyorsunuz, geçen hafta içinde konuşmuştuk bunu. Hangi günde hatırlamıyorum ama... Geçen hafta şöyle bir şey konuşmuştuk. Hani bugünkü TRT yönetiminin ya da bugün TRT'nin bağlı olduğu insanların suçu değil tek başına bu. Çünkü TRT her zaman yasasında özellik tanımlanmış olmasına rağmen her zaman bütün iktidarların arka bahçesi olarak görülmüş. Bütün iktidarlar sağ, sol yani solun tek başına iktidarın Türkiye'de ne kadar azdır tartışılır ama e, ortak olarak bile mesela sağcısı da solcusu da TRT'yi hep arka bahçe gibi görmüştür. Her zaman böyle kullanmıştır. Ama bu sefer özellikle şu propaganda yasaklarının başladığı yani sadece ee, hani TRT üzerinden, TRT ekranlarında insanlara seslenmenin mümkün olduğu dönemde yapılan haksızlık hakikaten tarihe mal olacak bir haksızlık. Çünkü arada bir eşitsizlik falan yok. Bir grup hiç yok. Yani bir tarafta 37 saat var, diğerleri sıfır. Sıfır sıfır bildiğiniz matematikteki sıfır. CHP, MHP ve HDP yok. Şimdi Deniz'in de anlattığı bu önemli. Ee, PKK ve IŞİD terörünün yarattığı tedirginlik HDP'nin PKK'nın eylemlerine karşı net tavır koyamaması. Ee, bunlar hani özellikle diğerlerini okursunuz ama bunlar bizim de dün üzerinde durduğumuz şeyler olduğu için bugün biraz tekrarını görelim. Vaat paketi 22 milyar lira AK Parti'nin tek başına iktidara gelmesiyle şimdi gözler seçim öncesi Başbakan Davutoğlu'nun açıkladığı toplumun çeşitli kesimlerini etkileyecek maliyeti 22.3 milyar lira tutan vaat paketine çevrildi. Aklı. Artık herkes bekleyebilir. Şu seçim döneminde söylenenleri yönünüze alın. Hepsini isteme hakkınız var. CHP de iktidara gelse isteme hakkınız vardı. MHP ve HDP için de geçerli bu. bakalım. Hacı Osmanoğlu hakkında suç duyurusu. Avukat Tuğba Torun Trabzonspor Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu hakkında öleceksek de adam gibi öleceğiz, kadın gibi yaşamayacağız sözleri nedeniyle salcadan suç duyurusunda bulundu. Her zaman söylüyorum. Bütün televizyon ve radyo programlarımda da söyledim. Bir kere daha tekrar etmekte herhangi bir sakınca görmüyorum. Kadınlar her zaman erkeklerden daha cesurdur. Hep böyle olmuştur. Bakın bu avukat da genç kadın avukat da helal olsun. Şu saçmalığın peşine düşmüş. Yani sen ağzının ayarını bilmiyorsun ama o ayarı yargı yoluyla tekrar yerine getirir, fabrika ayarına döndürürüz demiş, helal olsun. Huber'in kapısında dehşet, dün bunu televizyon haberlerinde görmüşsünüzdür. Önce bir altyazı olarak girdi, Cumhurbaşkanlığı'na bağlı Huber Köşkü'nün önünde silah sesi duyuldu diye. Erdoğan'ın da zaman zaman ikamet ettiği İstanbul Tarabya'daki Huber Köşkü'nde dün ilginç bir olay yaşandı, savcılık açıklamasına göre. Hangi gazetede yazıyorsunuz? Yazmıyoruz, burada yazıyoruz. Burada konuşuyoruz. Ee, Saadet Hanım galiba ismi son anda gördüm, kusura bakmayın. Savcılık açıklamasına göre 12.50'de protokol kapısına gelen Fatih Ürker beni Erdoğan'la görüştürün diye çıkıştı. Müdahale eden polisin silahını alan genç önce havaya sonra kafasına ateş etti. Yaralanan Fatih Ürker kurtarılamadı. İlginç bir olay. Ailesine sabır dileyelim, başsağlığı dileyelim. Ama ne olduğunu anlamadığımız bir olay. Sabah Erdoğan'ın zaferi manşetiyle çıkmış. E çok normal, çok normal böyle yazması. Dün demiştim yani ya bir fotoğraf kullanılmış. E, abi nasıl para kazanıyorsun? Çok güzel bir soru. E, farklı işler yapıyorum ya. Dublaj yapabiliyorum. E, geçmişten gelen bir işim olduğu için dublaj yapıyorum. E, onun dışında hani bir takım para kazanabilecek işlere tanıtım metinleriyle uğraşıyorum falan filan. Bir şekilde çorbayı kaynatmaya çalışıyorum. Onu bilin de. Ya bu, bu soruyu neden önemsiyorum? Hangi partilisin acaba? O sorunun cevabı yok Minan. Öyle bir soru yok. Ben size sormuyorum. Siz de bana soramazsınız. İster izleyin, ister izlemeyin ama o soruyu sormayın. Anayasal güvence altında o sorunun cevabı çünkü. Hiç kimse kanaatini açıklamaya zorlanamaz yazıyor. Bu hani sevmediğimiz ama son 30 senedir hiçbir iktidar değiştirmediği için hala mecbur kalıp çok affedersiniz eşek gibi perişan ola ola hala altında inlediğimiz o 12 Eylül anayasasında öyle yazıyor. Hiç kimse kanaatini açıklamaya zorlanamaz. Siz de açıklamayın. HDP bence. Mesela bu tahmin de büyük bir haksızlık. Gerçekten haksızlık. Tahmin etmek de haksızlık. Tahmin etmeye çalışmak da. Ya bir insanı siz partisine göre mi dinliyorsunuz? O kadar sığ mı bakıyorsunuz hayata? Hani demin yazan o Ermeni misin diyen adamlar ne farkınız kalacak o zaman? Yok kızmayın insanlar bağ kurmak istiyor değil. Kızarım. Tam tersine bağ böyle kurmayın. Tam da anlattığım bu işte. Bağ böyle kurmayın. Ya yani karşınızdaki insan AKP'li olsa, edepheli olsa, ne bileyim yani başka bir partiyi tutsa ne fark eder ki hayatınızda? Bir oturun konuşun. Önce konuşun, konuşmaya çalışın. Ya söyleyip söyleyip ondan sonra yo öyle demedim böyle demedim. Neyse boş verin. Erdoğan'ın zaferi. Dün demiştik ki ikili bir fotoğraf kullanılmıştı. Bir tarafta e, Başbakan Sayın Davutoğlu, diğer tarafta da Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan. E, ben de demiştim ki bu, bu fotoğraf sıkıntı olur. Çünkü hani sabah gazetesi, tam adın gazetesi sonuçta e, Cumhurbaşkanı'nın fotoğrafı daha önce olacak. Dün anlamışlar bence yaptıklarını. Bugün ...Erdoğan'ın Erdoğan zaferi diye Batı medyasından gelen e, bir şey yorumların altına yazmışlar bunu ama e tabi görüş aslında son derece yerli. Vay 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 Rasim Ozan Kütahyalı bir hafta önce kaçacak yer arıyordu. Ulan başımıza her şey gelebilir diye şimdi ikinci Anadolu ihtilal diye yazı yazmış bu. Cumhuriyetin manşeti 3 kritik sınav. Yeni hükümetin önceliği çözüm süreci, ekonomi ve başkanlık sistemi. Ben bu hani ilk bundan önceki yayında söylediğim için e, tekrar bir konu üzerinde durmayı uygun görmüyorum. gerekli de görmüyorum. Dün sabah e, bu başkanlık hikayesini konuşmuştuk. Bugün sabah da özellikli taleplerini güçlendirir gibi bir tez attım ortaya. E, ve hala bu görüşü taşıyorum. Önümüzde böyle sıkıntılı bir süreç olabilir. Çünkü bu bloklaşma dili eğer devam edecekse yani çözüm süreci ve e, yeni bir yol yeni bir yöntem halkı dışlamayan ne olduğunu bize de anlatan e, bir şey eğer konuşulmayacaksa bu maalesef böyle sıkıntılı bir döneme gidebilir. Cumhuriyet'te 3 ayrı başlık yazmış başkanlık sistemi ve ekonomiye patron aranıyor. Bence bu da çok önemli bir sorun ama bu konuda e, benim değil de sevgili Yalçın Karatepe'nin ee, anlatacaklarını dinlemenizde fayda var diye düşünüyorum ekonominin patronu dümenin başında kimin olacağı son derece önemli milli görüş hareketi ne olur bitti mi yeniden başlar mı 0.7 oy aldılar bence bu saatten sonra hiç başlamasınlar çünkü seçmeni de koştura koştura AKP'ye oy verdi hatırlıyor musunuz geçen hafta son düzlükte son talilde mutlaka aynı şey olur yani mütedeyyin partinin seçmenleri en büyüğünde birleşir böyle sıkıntılı dönemlerde demiştim ee, maalesef öyle bir şey oldu. Meclis yine daha erkek. Bu haberi son derece önemsiyorum çünkü <laughs> ya kadın sayısı zaten Türkiye'de çok az, çok çok az ve e, yine mevcut kadın milletvekillerinden de kaybettik. E, erkek bakışı yansıdığı sürece, bu kadar siyasete yansıdığı sürece de hani kavgası, dövüşü falan filan eksik olmuyor maalesef madem hani dünya bu iki ayrı cinsten kadınlarla ve erkeklerden, kadınlardan ve erkeklerden oluşuyor. Ee, üçüncü cins hakkına saygı duymakla birlikte söylüyorum bunu. Ee, o zaman en azından siyasetin de hiç değilse yarısı e, kadınlardan oluşmak zorunda. Ama bizde oluşmuyor. <laughs> Zaten azdı daha da azaldı. Sözcünü manşeti muhalefette kazan kaynıyor. İktidarın ateşi CHP ve MHP'yi yaktı. Seçimin kaybedenleri CHP ve MHP'de parti içi muhalefet düğmeye bastı. CHP'li sallar çeyrek parti olamayız dedi. MHP'de de Bahçeli hedefte. Bakalım. Başkanlık duası Erdoğan AKP'nin seçim zaferinin ardından dün sabah soluğu Eyüp Sultan Camii'nde aldı. Yüksek sesle dua okuyup namaz kıldı. Ya arkadaşlar böyle haber olmaz yani sadece çakacağım diye yüksek sesle dua okuyup namaz kıldı ne demek ya? İnsanlar hani dua okuyamaz mı? İşte bakın hani demin konuştuğumuz o kutuplaşma dili var ya. Aynı şey burada da var. Sağdan yala, sağdan ya da soldan gelmesinin hiçbir önemi yok. Ama aynı bakış. Aynı köz bakış işte bu. Biri diğerini işte iki ay yaş deyip bu ülkenin kurucusunu Atatürk'ü troll var. Hayırdır kim var? Görmedim yerini yakalarsak konuşuruz. Bir öyle aşağılıyor. Bu ülkenin kurucusunu iki ay yaş bilmem ne diyerek aşağılıyor. Affedersiniz Ermeni, affedersiniz Alevi diyerek bu toplumu bölüyor. Bir diğer tarafta yüksek sesle dua okudu. Ya ne olur ya ne olur. İnsanlar yüksek sesle dua okusa ne olur. Hala aynı kafada, hala aynı beton kafada gittikçe işte ondan sonra böyle oluyor. Sol, sosyal demokrasi... Türkiye'de neden oy alamıyor? İşte bundan alamıyor. Bu bakış yüzünden alamıyor. Bu adamlar hala muteber görüldüğü için alamıyor. Posta halk bekliyor manşetiyle çıkmış. Yüksek bir oy oranıyla Dördüncü kez tek başına iktidar olanak AK Parti seçim önce halkın cebini doğrudan ilgilendiren önemli vaatlerde bulunmuştu. İşte vatandaşı yerine getirilmesini beklediği o vaatler. Evet posta da en yani Doğan grubu Biraz belli ki bunun üzerinden gidecek şimdi. Ee, hani vaatlerin ne olduğunu aslında hani gazetecilik açısından da hani şeyin söylenmesi gerekiyor. Fikri takip böyle bir şey çünkü. E o vaatleri iktidara kim gelecekse hani sen bize bunu anlatmıştın hafız bir gel bakalım oturalım <laughs> ne oluyor ne bitiyor diye sormak gerekiyor. E, dün ilk örneği ilk yayında söylemiştim. Ee, Ali Babacan TRT'de çıktığı programda biz 1300 lira olacak asgari ücret dedik demedik dedi. Biz sadece bunu teklif edeceğiz ee, dedi. Ben yine kaçırdım yani. Troll muhabbeti dönüyor ama ilk yayında epeyce şutladığımız için. Milliyetin manşeti başarının 3 nedeni. Milliyet 3 kompakt maddeye dönüştürmüş. Balkon konuşmasından sonra görüştüğümüz Başbakan Ahmet Davutoğlu seçim başarısının nedenlerini milliyete anlattı. Samimiyet, istikrar gelecek. Beni ancak ülkücü irade gönderir. Möbilderi Bahçeli'nin kurmaylarıyla yaptığı dar kapsamlı toplantıda. Bakın bu önemli. E, duman aktrol Tamam şimdi bulursak. E, Önder Yılmaz'ın bir haberi. Hani bazı muhabirler bazı partilerin içini daha iyi bilirler. Daha net bilgi alırlar. Önder de MHP'ye o yakınlığı olan bir e, muhabirdir. İçeride ne olduğunu iyi gören bir muhabirdir. O yüzden söylediğini önemseyin. Bakın. MHP lideri Bahçeli'nin kurmaylarıyla yaptığı dar kapsamlı toplantıda mücadelemi devam ettireceğim beni ancak ülkücü irade gönderir. Onun dışında kimseye boyun eğmem dedi. Sosyal medyada eski milletvekili Meral Akşener'le yargı kararıyla partiye geri dönen eski vekil Sinan Oğan'ın isimleri konuşuluyor ancak MHP tüzüğüne göre kongre toplamak oldukça zor. Muhtemelen e, delege yapısından bahsediliyor. MHP'nin tüzüğünü bilmiyorum. E, o yüzden bir şey söyleyemem ama muhtemelen böyle bir şeyden bahsediliyor. Şimdi e, o yüzden en önderin haberinin devamını da okumanızda bence fayda var. Habertürk bakalım ne yazmış? Artı dokuzun sırrı gördünüz mü 9'u? Ne güzel her yerden dokuz geçiyor şimdi. Muhalefet koalisyon şansını kullanamadı. Seçmen istikrar ve güven ortamı arada ekonomik vaatlerin yerine getirilebileceğini gördü. Tamam çok şahane. Mesela neden Habertürk sizce? Ya 5 e, ay er içinde neredeyse 350 insan öldü diye yazmıyor. Neden yazmıyor? Neden mesela terörün bu kadar yükselmesi, insanlarda korkuyu arttırdı, koşu koşa sandığa e, gidip hani istikrar adı altında var olan düzene uymayı getirdi diye yazmıyor. Seçimden önce konuştuğumuz için gereğine e, fazla bir şey anlamıyorum. Ama dokuzun sırrı şu, e, Kur'an'daki dokuz mucizesi falan gibi hani bir takım kitaplar çıkmıştı, bu ondan değil. E, AKP'nin oyu 9 puan arttı ya. O 9'dan bahsediliyor herkes 9'a. Gitmeyi düşünelim mi hocam? Durum o kadar vahimse gidelim mi? Dün sabah konuştuk. Muhtemelen siz yoktunuz burada. Tam tersine ne demek gitmek ya? Kimin ülkesinden kim kimi kovuyor? Öyle bir şey var mı? Mümkün değil o. Herkes otursun oturduğu yerde. Sesini çıkarsın, konuşsun, korkmasın, tırsmasın. Hakaret etmeden anlatsın insanlara mesela. Dün de söylemiştim. Şair Yılmaz Odabaşı çok sevdiğim bir şairdir. Ama çok çok ayıp yaptığı şey. Hakikaten çok ayıp. Hani ben artık inancımı kaybettim gidiyorum falan. Olur mu ya? O zaman ne yapalım? Hep beraber ha, burası bizim. Hep beraber kapatalım mı dükkanı? Bu mudur yani? Tamam mal kardeşim. Sen istediğin gibi at oynat. Ee, bakalım. Habertürk böyle yeni şafak. Sınırları aşan sevinç Türkiye'nin seçimi. Sınırları aşan sevinç ne demek ya? Ha, Türkiye'nin sınırları. AK Parti'nin seçim başarısı Balkanlar, Afrika, Suriyeli muhalifler, ABD ve Avrupalı Müslümanlar arasında da büyük sevinçle karşılandı. Filistin'de Mescid-i Aksa'nın kandilleri yakılırken bazı Filistinliler hamdolsun yarab dedi. ya dedi. böyle haber olur mu arkadaşlar? Böyle gazete haberi olur mu? Yani böyle doldurulur Böyle bir haber dili olabilir mi? Eee... Piyasa coştu. Aydın Doğan ve İpek Koza çakıldı. Aydın Doğan ve İpek Koza çakıldı. Yani kim bitmiyor. Ve hisselerinin değeri düşmüş bu arada Doğan grubunun. Koza grubunun ama Koza grubunun operasyonla birlikte zaten bizim kadarıyla düşüyordu. Zamanın manşeti hukuku güçlendirip ekonomiye odaklanalım. Top Başkanı Rıfat Selçukluoğlu, TÜSİAD Başkanı Cansen Başaran Saims ve TESK Başkanı Bendevi Palandöke'nin görüşlerine yer verilmiş. Selçuk Doğulu şimdi ekonomiye ve reformlara odaklanma zamanı demiş. Candan Sims yeni meclis özgürlükleri genişletme ve refahı artırma yolunda çalışmalı demiş. TESK Başkanı Bendevi Palandöken de bir siyaset, hukuk ve ekonomide yeni adımlara ihtiyaç var demiş. Keşke bunu seçimden önce de söyleselerdi değil mi? Çok bekledik ama buradan da konuşmuştum. Kulağın üstüne yatıyorsun seçimden önce. Sonra çıkan iktidara göre nasılsa olsa bulunuyor birkaç cümle söylenecek. Bir günün manşeti cihatçı vefası AKP'nin seçimi kazanması Suriye'deki İslamcı örgütleri sevindirdi. Suriye'deki 20 cihatçı örgüt sonuçların belli olmasının ardından AKP'yi kutlayan mesajlar yayınladı. Sultan Murat Tugay komutanı Fehim İsa AKP'nin iç savaşta kendilerini desteklediğini belirtti bakalım star ki biliyorsunuz milli iradenin sesidir parti bültenidir Aynı zamanda milli irade kazandı sürman çıkmış. Asgari ücret yılbaşında 1300 lira demiş ama onu çok erken söylemiş olabilir. Düneli babacan olmayabilirin sinyalini verdi. Neyse görürüz. Sessiz çoğunluk prangaları kırdı. Manşet Ankara temsilcisi Mustafa Kartoğlu'nun haberi Davutoğlu Tarihi balkon konuşmasının hemen ardından STAR'a sonucu değerlendirdi. Belli ki milliyete STAR. Ee, Serpil Çevikcan ve Mustafa Kartoğlu oradaymış. Bu sessiz çoğunluk bütün ivreleri değiştirecek ve tek başına iktidarı çıkartacak demiştim. Öyle de oldu açıklaması yapmış. Ee, Başbakan Sayın Davutoğlu. Bir dakika. Biz nerede kaldık? STAR'ı okuduk. Özgür gündeme bakalım. Özgür Dünya'nın gazetesi yüklenmemişti sabah, şimdi yüklenmiş. adına öz yönetim. Hadi bakalım buyurun. İlk yayında konuştuğumuzu hatırlıyorsunuz değil mi? Özgür Gündem'de inadına öz yönetim demiş. Yani ilk yayını izleyemeyenler için tekrar çok çok kısa bir özet geçelim. Ee, bu bloklaşma ve kutuplaştırıcı söylemin etkisiyle 1 Kasım seçim sonuçları Türkiye'de o oy dağılımında şöyle erteye gözünüzün önüne getirin. Bir blok oy yarattı HDP açısından. Ve HDP Türkiye Türkiye'lileşme projesi, Selahattin Demirtaş'ın ve Figen Yüksekdağ'ın ağzından sıkça duyduğumuz bu proje, seçim öncesi 7 Haziran'la 1 Kasım arasında yaşanan terörle, dün sabah da konuşmuştuk, PKK ve KCK tarafından bombalandı. Net bir şekilde. Yani bu iki ismin ee, hiçbir şekilde siyasette aktif olması istenmedi. Şimdi ben de şöyle bir ters öne sürüyorum diyorum ki bundan sonra da çok daha fazla ses yükselecek ve özellik taleplerini daha fazla duyacağız. Çünkü şöyle bir şey gündeme getirecek muhtemeldir ki PKK ve KCK. Ee, diyecek ki işte biz siyaseten dışlanıyoruz bizimle ilgili karar verici mercilerde bulunma şansımız elimizden alınıyor. Ve madem oy da bu kadar bloklaştı, %70'lerden bahsediyoruz. Yani her ilde, her beldede %70 ve üzeri oydan bahsediyoruz. İş bu tarafa doğru gidecek en büyük korkum bu. O yüzden hani şimdiden söyleyeyim istemiştim. Özgür Gündem'de yazmış. Vatanın manşeti %49.4'ün sırrı Davutoğlu seçim. Aaa Vatan Gazetesi de oradaymış. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Vatan gazetesi de oradaymış. Ee, çok güzel ya. Vallahi bravo. Cumhurbaşkanının e, mitinglerinde seçim için yaptığı mitinglerde de beraber mesela oraya çıkıp kürsünün yanından insanlar. Hani bir gazeteci hangi partiden olursa olsun ben bir siyasetçiyle kürsüye çıkmam. Yani onun e, kampanyasına destek olmam diyemeden yanında e, hani paşa bahçe bardağı gibi dizilenler o gün akşam mükafatlarını almışlar. Taraf AKP ve PKK, HDP'nin burnunu sürttüğü manşetiyle çıkmış. Murat belge yazmış. E, seçim öncesinde zaten hani kendisi biliyorsunuz yetmez ama evet ben yani ne kadar pişman olduğunu gözyaşları içinde anlatmıştı bize. TÜSİAD'ın çağrısı burada da yer almış. 6 ilde sonuca itiraz HDP az farkla son vekilliği AKP'ye kaptırdı. 6 ilde ee, sandık başkanlarının boş tutanağı imza attırdığı gerekçesiyle sonuçlara itiraz edecek denilmiş. Ee, evrensel demokrasi cephesini büyütme zamanı manşetiyle çıkmış. Bakalım başka başka. Bugün kaybedecek vaktimiz yok. Seçim sonuçları piyasaları coşturdu. Döviz düştü borsa tavan yaptı diye çıkmış. Bugün gazetesi biliyorsunuz el değiştirdi. Yeni yazarları var artık. Yeni tosunlar hani ödüllerini aldılar. El konulduktan sonra onlara yer açıldı hemen Akşam onlar ekonomist okumuyor ama. İngiliz ekonomistin başını çektiği Batı medyasının Türkiye'nin istikrarını bozmak için yürüttüğü algı operasyonu. Ya dergiyle kavga eder mi insan arkadaşlar? Gerçi ağaçla röportaj yaparsan dergiyle de kavga edersin. Çok normal ama takvim ne salladınız ama vurur yüze ifadesi kaybettiniz bir tanesi. Kemal Kılıçdaroğlu, Devlet Bahçeli, Hasan Cemal, Ahmet Hakan Ümit Boyner, Cem Boyner, Selahattin Demirtaş, tabii ki Aydın Doğan, Fetullah Gülen, Francis, Francis Ricciardone, Amerikan eski büyükelçi, Ferit Şahink, Aa, bu çok ilginç bir gelişme. Kanalında sinsi sinsi Erdoğan düşmanlığı yaptırdı. Bak, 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 bak. Apan Ahmet. Ya Apan Ahmet kim arkadaşlar? Bir saattir devam ediyor ama şey mi yani hani ne olur vur bir tekmede gidelim falan görüntüsü mü? Şimdi şurada anlatılan insanların pek çoğu bundan 20 gün önce eğer konuşulmuş olsaydı dosttu, çok sevilen insanlardı. NTV daha ne yapabilir sizin için? Yani NTV, AKP için başka ne yapabilir bilmiyorum ki. Ben kanalın anahtarını versin diyeceğim. Vermiş durumda zaten. Yöneticilerine bakın. Yine kaybettiğiniz bir tanesi boş verdi. Ya arkadaşım bak ben deminden beri ne anlatıyorum? Benim derdim ben bir şey kaybetmedim. Benim kaybettiğim bir şey yok. Ben bir oy sahibi bir insanım. Oyumu kime de hiç açıklamadım. Hiç de açıklamayı düşünmüyorum. Sizlere de aynı şeyi söylüyorum. Sakın açıklamayın. Anayasal güvence altında. Hoppa. E çok konuşuyorum. Boş konuşuyorsun. O zaman burada işin ne güzel kardeşim. Kafa basmıyor mu? Yani sevmediğin bir şeyi İstemiyor musun? Git. Durum bu. Başka şuradan hemen hızlıca bakalım. Bugün epeyce uzattık çünkü arkadaşlar. Bakmadığımız görmediğimiz ne kaldı? Akşamı takmayı, millet, yeni çağ, aydınlık falan geç. Meydan hala direniyor. O yüzden meydana bir bakalım isterseniz. Hani cemaatin gazetesi. Abi seni bunları cevapla diye dinlemiyoruz. Ben de cevaplamaya, cevaplamamaya çalışıyorum ama yerden sonra da sıkıntı oluyor ya işine geçmedi mi engelle. Arkadaşlar bakın hala anlatamadım galiba. İşime gelmemesi değil. Seviyeyi koruduğunuz sürece istediğini söyleyeyim. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Ama seviyeden aşağı indiğiniz zaman işte tam o hani vole mesafesine geliyorsunuz. Çok güzel ayağı çok güzel oturuyor orası. Hadi arkadaşım hazımlı birini bul o zaman. Güzel. Meydan da bugünün son gazetesi olsun. Bakalım cemaatin gazetesi ne demiş. Şifre 2B. Erdoğan Davutoğlu ilişkisi nasıl olacak? Ee, Ali Babacan'la Binali Yıldırım'ın kabinedeki pozisyonu bu konuda fikir verecek. Ömer Şahin'i mi değerlendirmesi? Ömer hani siyaseti çok çok iyi bilen e, bir muhabir. Benim de çok eski dostum. Hakikaten siyasetin göbeğinde olan muhabirlerden bir tanesi. O yüzden analizini iyi okumakta lazım diye düşünüyorum. Binali Yıldırım Cumhurbaşkanı'na Ali Babacan da hem geçmişten beri Abdullah Gül'e son derece yakın isimlerden bir tanesi. Onların kabinedeki dengesi son derece önemli diye bir yorum yapmış ki ben katılıyorum. Evet bugünlük bu kadar. bayağı uzun sürdü neredeyse yarım saat olmuş. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için, evlerinize konuk ettiğiniz için ve benim çalışma odama konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Hakaret etmediğiniz sürece herkesle her şeyi tartışmaya hazırız burada. Özellikle gazetelerin üzerinde konuşmaya. Çok teşekkür ediyorum. Ee, sizin desteğiniz olmasa böyle bir e, yayın yapamayız elbette. Böyle bir şey mümkün değil ama e, bugünlük bu kadar. Bir yarım saat kadar sonra e, medyascope.tv adresinden bugünkü yayını izleyebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de varlığınız için çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Hep, herkesten öyle teşekkür geliyor ama. E, yarım saatsi kadar sonra medyascope.tv adresinden de izleyebilirsiniz. Yarın sabah saat 9 olduğunda yine burada olacağım ben. Siz de olursanız. Siz de burada olursanız eğer. E, tekrar konuşacak konularımız olacak. Anlatacaklarımız olacak. E, çünkü konuşmadan birbirimizin derdini anlamadan. Hocam bir soru sorabilir miyim? Tabii. estağfurullah yani hoca. Hocalık bence. Kalp atılınca seviniyor musun abi? Ciddi sordum kızma. Ya ben o kalbin ne olduğunu 20 gün sonra anladım desem. Hakikaten 20 gün sonra anladım desem. Ben fark etmiyordum. Ben nasıl olduğunu da çok anlamıyordum. Ee, soru soracak arkadaş hızlı olsun ama yani sorsun da kapatalım artık yeni çünkü bunu yüklemek zorundayım bir an evvel ya da şöyle yapalım ya Twitter'dan sorun oradan yanıtlayayım söz Yarın sabah 9'da görüşeceğiz. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Nereden, hangi görüşten, hangi inanıştan olursa olsun konuşalım. Konuşalım olur mu? Ben AKP'liyim ama kindar bir dil olmadığı sürece sizi dinlemekle tartışmakta çok güzel. Tam ben aslan. çok teşekkür ediyorum böyle e, düşündüğünüz için. Benim için de aynı, geçer, aynı şey geçerli. E, aynen öyle. Hangi görüşten olduğunuz ne önemi var ki? Bugün salar denize gidiyorum ben İyi iyi gidişler olsun saatler olsun ne güzel olur şimdi Allah Allah oh, çok güzel Ankara buz gibi yarın sabah 9'da görüşmek üzere şimdilik hoşçakalın kalın i̇yi günler diliyorum.